Herkese merhaba, Nefis Anne Kafe'ye hoş geldiniz. Bugün organik, dalından koparılmış sarı eriklerimizle organik meyve suyu yapacağız. Yaklaşık 4 kilo kadar burada eriğimiz var. Şimdi eriklerimizi öncelikle tenceremize alıyoruz. Erikleri önceden yıkadık, temizledik. Şimdi üzerine yaklaşık 1 litre kadar su ekleyeceğiz. İlk başta üzerine 1 litre su ekleyeceğiz. Daha sonra piştiğinde suyunu ilave ekleyeceğiz. Üzerine suyu ekliyoruz ve kaynamak için ocağa götürüyoruz. Kısık ateşte yavaş yavaş pişirmeye bırakıyoruz. Yaklaşık 45-50 dakika kadar kapağını kapatarak kaynatıyoruz. Eriklerimiz gördüğünüz gibi bu şekilde güzelce ezildiler. Evet, yaklaşık 45 dakika kadar kaynayan eriklerimizi şimdi süzgeçten diğer tenceremize geçireceğiz. Öncelikle yavaş yavaş alıyoruz ki posasını güzelce ezebilelim. Bir kaşık yardımıyla bu şekilde güzelce eziyoruz. Aşağıdan suyunu çıkarıyoruz. Bu kısımda sadece çekirdekleri ve posası kalacak. İsterseniz soğumaya bıraktıysanız elinizle de ezebilirsiniz. Bu yöntemle diğer meyvelerden de meyve suyunu çıkarabilirsiniz. Aynı şekilde bu şekilde bu posalarını güzelce eziyoruz ve suyunu çıkarıyoruz. Aynı şekilde bu yöntemle kırmızı erikten de meyve suyunu yaptık.
Gördüğünüz gibi çekirdekleri bu şekilde çıkmış oluyor. Posası ve çekirdekleri bu hale gelene kadar güzelce eziyoruz. Ve şimdi geri kalanı da aynı şekilde eziyoruz ve suyunu çıkarıyoruz. Bu şekilde azar azar ekleyip ezerseniz daha çabuk suyunu çıkarırsınız. Şimdi kalan kısımdaki posasına üzerine biraz su ekliyoruz ki burada akmayan kısımda aksın diye bu şekilde sulandırıyoruz. Aynı şekilde ezerek aşağıya suyunu çıkarıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde güzelce suyunu çıkardık. Şimdi bir blender yardımı ile süzeceğiz. Bu şekilde blenderdan geçireceğiz. Bu işlemi ağzınıza pütürcük gelmemesi için yapıyoruz. Eğer istemezseniz bu kısmı yapmayabilirsiniz. Evet, güzelce blenderdan geçirdik, süzdük. Şimdi şekerini eklemeye geçiyoruz. Biz yaklaşık 4 kilo eriğe 5 bardak kadar, 5 su bardağı kadar şeker ekledik. Siz bu kısmı eğer mesela 1 kilo yaptıysanız 1 su bardağından çok az fazla olarak koyabilirsiniz. Ne kadar tatlı ya da ekşi sevdiğinize bağlı şekeri kendinize göre ayarlarsınız. Şimdi yine 1 litre suyumuzu ekliyoruz, karıştırıyoruz. 1 litre kadar yine ekliyoruz. Durultma kısmını eriğin miktarına göre yine ayarlıyoruz. Aynı şekilde 1 kilo kullandıysanız 1 litre su koyabilirsiniz. Şekerini yine ilave ediyoruz burada. Dediğim gibi toplamda 5 su bardağı kadar şeker kullandık. Bu kısımda son suyunu da ekliyoruz ve bu şekilde meyve suyunu hazır hale getiriyoruz. İstediğiniz meyveyi bu şekilde, bu yöntemle kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi sunuma geçiyoruz.
Evet, organik meyve suyumuzu bu şekilde yaptık. Aynı yöntemle yaptığımız kırmızı erik suyunu da bu şekilde hazırladık. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve Instagram'da bizi Nefis Anne Kafe olarak takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.